Cenab-ı Hak buyurdu ki وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, onlarla güzel geçinin. Onlarla, kadınlarla güzel geçinin. Cenab-ı Hak erkeği yönetici kılmıştır. Yani erkeği yönetici, idareci kılmıştır. Erkek kadını idare edecek. Yani şöyle erkeğe ben şahsen şaşırıyorum. Kadınla tartışan. Ya kadınla tartışılır mı? Kadının zaten lafı bitmez, sözü bitmez. Yani akıllı bir erkek kadınla zaten tartışmaz. He he der, bir iki güzel söz söyler, geçiştirir, gider. Hani bazen anlatıyoruz ya, adamın biri e, hanımıyla durumu bozukmuş. Yani acaba boşasam mı diye o aşamaya gelmiş yani. Demiş gideyim bir Hazreti Ömer'e sorayım radıyallahu anh. Ona bir sorayım. O bana bir şey söylesin. Geliyor Hazreti Ömer'in yanına, bir bakıyor ki herkesin o kükrediği Hazreti Ömer'e hanımı fırça atıyor. Hazreti Ömer de hiç ses çıkarmıyor. Öyle dinliyor. Adam tabi bu manzarayı görünce lan diyor, demek ki benim de böyle yapmam gerekiyor diye bir ders alıyor yani. Tam geri dönecek. Sen niye geldin diyor. Efendim diyor, yok diyor, önemli bir şey yok. Önemli bir şey yoksa niye geldin diyor. İlla ki bir sebepten dolayı geldin. Efendim benim diyor başımda böyle böyle bir olay var. Hanımı boşayacaktım. Şiddetli geçimsizliğimiz var. Ama gördüm ki sizin hanımınız da size fırça atıyor. Siz de hiçbir ses çıkarmadınız. Ona ne diyor? Diyor ki benim evimde hizmetçi, çocuklarıma bakıcı, nefsimi teskin eden biri. Ben ondan daha iyisini nerede bulacağım? Biraz da sözüne katlan diyor yani. Ya öyle tabii. Şimdi hanım olmasa efendim hanım hanım diye adam dört dönüyor, hanım alıyor, ondan sonra başlıyor zalimlik yapmaya. Efendim onun içindir ki muhterem kardeşlerim, hanımlar nedir? İnsanlara verilmiş bir emanettir.